Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu dersimizde AutoCAD'de şurada gördüğümüz bankı çizmeye çalışalım. Şunun ölçülerine bakıyorum. Ölçüler doksan üç, yükseklik elli, doksan üç. Şöyle bir izometrik görüntüye geliyorum. Sonra şuradan front'tan bakıyorum. Aynen geliyorum. doksan üç, elli, doksan üç, elli ve doksan üç. Sonra tekrar izometrik görüntüye geldim. Şeklime bakıyorum doğru yönde miyim diye. Yönümüz biraz farklı. Bunu mirror'la aynı, aynalayalım şöyle. Burada yes diyelim. Devam edelim. Şöyle şeklimize bakıyoruz. Aradaki mesafe yüz elli santim olacakmış. Bunu copy diyorum. Hepsini seçiyorum. Şuradan tutup yüz elli santim öteye taşıyorum. Daha sonra line'la şuralara bağlıyorum. Bakalım köşelerdeki radyüsümüz yirmi olacakmış. Fillet radius yirmi diyelim buna da. Multiply'ni seçelim. Şuralarda radyüsümüzü kıralım. Multiply. Şuralar, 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 şu köşede yirmilik radyüslerimizi oluşturalım. Tamamdır. Buradan dünya koordinat sistemine tekrar geldim. Sonra bakalım şu ahşapları yerleştirelim. Ahşabımızın ölçüsü de bakıyorum şöyle dokuz buçuğa sekiz santim olacakmış. Hemen onu da yerleştirelim. Tabi yerleştirmeden önce ben Z eksenimi bu tarafa doğru alıyorum. Aynı zamanda şunu da gölgeli hale getiriyorum. Rectangle komutuna geliyorum. sıfır virgül sıfırdan başla. dokuz nokta beş virgül sekiz olsun dedim.
Genişliğimize bakalım şöyle ne kadarmış. Genişliğimiz toplamda yüz elli dokuz olacak. Buradan extrude diyelim. Şöyle bir çekelim. yüz elli dokuz. Enter, enter. Bakalım ne olacak. Bakın şurada e, profilime bir kalınlık vereceğim. Ne kadar kalınlık verecekmişim? dokuz santim. Dolayısıyla dört buçuk dört buçuk yarıçap olacaktır. Şu boyda yüz elli dokuz ama buradan yüz elli. dört buçuk dört buçuk bir taşıma yapalım bunu. M enter. Dokundum. Şöyle yukarı doğru dört nokta beş diyelim. Enter. Tıkladım. Bu tarafa doğru da dört nokta beş diyelim. Bundan beş tane var. Buradan Rectangular Area'ya geliyorum. Elemanımı seçiyorum. Enter diyorum. Base point referans noktam burası olsun. Buradan beş tane olacak. Satır sayımda bir olacak. Aradaki mesafelere girelim. Bakalım. Aradaki mesafe bir buçukmuş. dokuz buçukta kalaslarımızın genişliği vardı. Ne olacaktır? Toplamda on bir olacaktır. Ve enter dedim, çıktım. Sonra explode'da patlatıyorum bunu. Tek parça olsun. Bir kere de patlattık. Sonra geliyorum. Z düzlemi tekrar şöyle herhangi bir noktada tam şu kesişimde yapmaya çalışalım. Z'yi seçtim. Evet. Hızlı davrandık. Enter. Hatamız ne? Bir daha bakalım. Seçtim. Z burası olacak dedim. Sonra C Enter dedim. Çapımız ne kadardı? dokuzdu. sıfır virgül sıfırda çap dokuz, yarıçap dört buçuk olacaktır. Bir de bunun iç çapı var. İç çap ne kadarmış? yedi santim olacakmış. Tekrar C Enter. Bunu da üç nokta beş yapıyorum. Şimdi join ile çizgimi bağlıyorum şöyle. Tekrar join. Evet, tek parça oldu burası. Bunu bir şöyle dünya koordinat sistemine alayım. Komutuma geliyorum. Sweep diyorum. Bu ikisini enter, bu yolda yürütüyorum.
Şeklimiz oluştu. Daha sonra e, şuradan görüntüyü realistik görüntüye alıyorum. Visualize'e geliyorum. Materials Browser'a geliyorum. Örneğin ne olsun? Wood olsun. Ahşap. Şöyle bir bakalım. Götürüp bir tanesini atıyorum şöyle. Bir ahşap renk oldu. Şu da metal bir renk olsun. Metal bir kaplama atalım buraya da. Örneğin metal kaplamamız da şöyle olsun desek. Biraz daha açık renk bulabilir miyiz? Ona bakıyorum. Şöyle mat bir renk olsun. Gel buraya. Şöyle bir renk atadım. Çok da önemli değil şimdilik. Hatta biraz daha mat olsun ya. Şöyle tamamdır. Şimdi M A Enter diyorum. Şunları da buna benzetiyorum. Tamamdır. Plan Enter Enter. Tepeden bakıyorum. Şuraya bir döşeme yerleştirelim. Döşememizin de genişliği ne olsun? Şöyle artık bundan sonraki fantezi arkadaşlar. Şöyle döşeme yerleştirdim. Buradan tekrar izometriye geliyorum. Hatta bu döşemenin genişliğini biraz daha şöyle bir arttırayım ben. Şuradan da arttırayım. Şuradan da şöyle. Şöyle çevireyim. Şunu da şöyle bir çekeyim. Buradan extrude diyorum. Şuna bir kalınlık vereyim. Ne kadar? yirmi santim bir kalınlık verdim. Şu ızgaramı da kapattım. Şuradan da izometrik görüntüye geldim. Döşemeye de bir malzeme atayalım. Visualize'e geldim. Materials Browser dedim. Buradan fabric mi desek bir bakalım şimdi. Şuradan ne verebiliriz diye bakıyorum. Zemine. Şöyle bir döşeme atsak. Evet. Fena durmadı. Bakalım daha türlü, daha güzel bir döşeme atabilir miyiz? Ona bakıyorum.
Bakalım. Evet, bu fena durmuyor arkadaşlar. Şöyle bir döşememiz oldu. Kapattım. Sonra Design Center'a geliyorum. Benim kendi kütüphanem var. Sizde olmayacak bu arkadaşlar. Bunu isterseniz D W G Design Center dersiniz, D W G kütüphane dersiniz. Kendiniz de bunu internetten indirme şansınız var. Örneğin şurada bir köpeğimiz varmış. Köpeğimizi şuraya bir koyalım. Bir olsun. Enter. Şöyle başka adam koyalım. Eli valizli, eli çantalı bir adam. Bakalım neredeydi o? Bu adamı getirip buraya atıyorum. Bu da bir olsun. Yönünde şöyle dönsün. Dediğim gibi bundan sonraki iş artık tamamen işin fantazi kısmı arkadaşlar. Görsel kısmı. Evet. Şuradaki ablamızı da yerleştirelim buraya. Parkta gezintiye çıkmış olsunlar. Peki buradan başka neler yapabiliriz? Dış oturmalar var. Bakalım. Tabii gerek yok bunlara. Güzel bir şey bulalım. Bakalım başka ne yapabiliriz? Hmm, sokak lambası var. Sokak lambaları yerleştirebiliriz. Şöyle örneğin tek bir lamba olsun. Getirdim şu köşeye bıraktım. Bir olsun. Bakalım biraz küçük oldu herhalde. Yani yok. Şuraya yerleşti arkadaşlar. Bunu buna şöyle bir taşıyayım ben. Gelsin buraya. Şu köşeye bir yerleştireyim. Hatta bunu da ne yapalım? Ee, şöyle gelelim. üç D rotate'den bir döndürelim şu arkadaşı. Evet. Ona biraz daha taşıyalım bunu. Getirdim buraya koydum. Kapattım. Başka ne yapılabilir? Örneğin bu sokak lambasına bir ışık kazandıralım. Visualize'e geldim. Buradan geliyorum. Örneğin şuradan bir lamba ekleyelim buraya.
Enter, enter. Evet. Şöyle güneşle kapatırsak fena olmadı. Şöyle güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şöyle yaklaştığım zaman örneğin copy deyip bundan ve bundan getirip bir tane de şu köşeye yerleştirelim. Evet. Sokak lambamız da oluştu. Tabi bunun yönünü değiştirmek isterseniz ne yapılabilir? Bakalım şimdi. üç D Rotate'den bunu ve bunu döndür. Merkezimiz burası olsun. Şöyle maviden tut. Şöyle bir çevirebiliriz. Enter. Gibi. Bu şekilde özellik kazandırmak mümkün. Design Center'a gelip tabi siz de tasarımınıza göre, dış tefrişatınıza göre buradan malzemeleri seçip yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım üç D tefrişler var. Başka neler yapılabilir? Neler var? Bir görelim. Gelsin buraya. Bakalım bakalım. Dediğim gibi bunları siz istediğiniz yerden indirip kullanma şansınız var arkadaşlar. Bank demiş. Bakalım bankta ne var, ne varmış. Hatta şöyle diyelim. Banka çift tıklayalım. Komple görelim bunu. Mesela şurada da bir bankamız var. Masamız var. Örneğin şöyle bankamız var. Vesaire vesaire arkadaşlar. Araçlara gelelim. Arabalarımız var. Örneğin şöyle güzel bir spor arabamız var. Onu getirip şuraya park edelim. Bir olsun. Biraz tabi büyük oldu. Bir tane polis aracımız var. Getirip polis aracımızı da buraya yerleştirelim. Ya polis aracı değilmiş. Normal bir araçmış arkadaşlar. Evet.
Gibi. Artık ihtiyaca göre buralardan bunları çekme şansımız var arkadaşlar. Kapatıyorum bunu. Bu kadar fantazi yeter diyoruz. Escape dedik, çıktık. Şöyle yaklaştığımız zaman görüntümüz bu şekilde. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.